Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta Survival serimize kaldığımız yerden yine uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Bir mini seri daha aldık araya. Ama A D Ş ile Survival serimizi az da olsa böyle ara ara atıyoruz. Ve arkadaşlar sizin bilmediğinizde bir şey var. Twitch kanalımızda canlı yayınlarda biz bu e, serimizi oynuyoruz. Hatta bugün size göstereceğim başlıkta gördüğünüz Enderman farmı yaptık ve bunu baştan sona tamamıyla Twitch kanalımızda yaptık arkadaşlar. Şu çevreye arkadaşlar şu bir, iki, üç, dört, beş Survival'da yapıyoruz. Şimdi ooo yu twitch nokta tv slash Ali Deniz Şenpotuk. Aslında replay mod kayıt alacaktım, unutmuşum abi. Allah. Oo, Enderman dedik, Enderman geldi. Şimdi ben videonun şerefine buna saldırmam mı peki? Peki o da beni öldürmez mi? Yok, öldüremedi. <laughs> Ne düştü? Toprak düştü arkadaşlar. Yazık. Şunu alıp şuraya koyalım. Arkadaşlar orada canlı yayınlarda genelde oynuyoruz. Allah sus artık. Enderman'in ne sesi varmış be. Vallahi Enderman'lerin sesini özel olarak kısamıyoruz mu ya? Düşman yaratıklar yüzde otuzmuş. Al yüzde yirmi beş yap. Ama işte neyse. <laughs> Hatta yayında normal sesi de yüzde ona kadar düşürmüştük. Arkadaşlar orada canlı yayında böyle video arkası çalışmaları e, ve modsuz survival başladığında bir on sekiz geldiğinde başladığımızda video arkası çalışmaları ve hızlandırmaları Twitch kanalımızda çoğunlukla, hepsini olmasa bile yapmayı düşünüyorum. Şurada siyah bir şey gördüm. Bir Enderman daha mı? Aa, at. Lan oğlum koyun, ben bunu bir ara geçe, geçen yine sanki ben bunu at sandım değil mi? <clears throat> Öyle bir şey hatırlıyorum çünkü. Buranın bu altı ne abi böyle? Enteresan. Arkadaşlar orada yayınlarda takılıyoruz işte. Bugün size gideceğim, orayı göstereceğim. Birkaç ekleme yapacağız arkadaşlar ve e, yine yapacağımız birkaç iş var. Bundan sonra muhtemelen Modsuz'a kadar bir mini seri daha gelecek ve bu Survival serimiz de yine bu şekilde arada bir gelmeye devam edecek ama biz canlı yayınlarda oynuyor olacağız. Tamam, artık orayı uzatmayalım. Ziyaret etmek isterseniz gelirsiniz. Öyle yani. E, keşke replay kaydı alsaymışım ama. Şimdi evde göstereceğim bir şey var mı diye bir düşünüyorum, şöyle bir gireyim. Bu arada gayfemden de bir yudum aldım. Tamam, evde göstereceğim bir şey yok abi. Hepsi olduğu gibi. Şu tavuk da çıkmıştı ya. <laughs> Şuna da yakın zamanda bize artık X P farmımızı tamamladığımıza göre bizim kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar fener yapmamız lazım. Yani e, fener yapıp hani kazmaların canını yenilemek için, tamir etmek için. Bu arada Badlion Client'e girince böyle gözüküyor canları. İnşallah bir on sekizde de bu hata olmaz. Çünkü ben Badlion Client'e girip replay mod kaydı almayı seviyorum. <clears throat> İşte onların canlarını tamir etmek adına güzel oluyordu arkadaşlar. Enderman farmımızda yaptığımıza göre sıradaki bence şeyimiz Wither kesmek olacak. Bunları yayında göstermiştim ama bakın arkadaşlar, oksitlenmiş bakır olmuş bu, görüyor musunuz? Mesela şuradaki ne olmuş abi? Bu da açıkta kalmış bakır. Hani ayrı ayrı koyunca, böyle koyunca olmuyor. Bak bunu kır. Direkt bakır bloğu olarak geçiyor. Ama şunlar açıkta olunca bakır bloğu. Ha, bu deminki lan.
Bu da yine oksitlenmiş bakır. Şu da farklı bir şey miydi? Bu da açıkta kalmış bakır. Şimdi yani bizim bunları böyle bu şekilde koymamıza gerek yok. Ee, birer bloktan daha fazla bir aralıkta koymamız lazımmış. Şunu da dayıma gölge ele yapacağız biliyorsunuz. Gölge elemiz o yüzden orada duruyor. Şimdi bunları ver bakayım abi. Şöyle bence aralıklarla üçer beşer blok aralık bırakarak şu şekilde yapalım. Ee, şöyle. Çok yakın olması birbirine. Çok yakın olunca olmuyor sanırım. Anlamadım arkadaşlar. Yani bakırlarla ilgili çok bir fikrim yok. Biraz böyle rengi değişmişleri güzel olarak build'lerde kullanabiliriz diye koydum böyle etrafa ki dönüşsün diye. Bakalım nasıl oluyormuş diye. Yeni şey geldiği zaman ben ona çok fazla girişmiyorum ama girişmem de gerekiyor gerçekten. Neyse biz çok uzatmayalım ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Enderman Farm'ını ya da göstereyim ondan sonra mı yapsam? Ya da dur yanımıza biraz yaprak alalım. Orayı biraz genişleteceğiz arkadaşlar çünkü. Al abi şu çok karışık oldu ama e, yanımızda meşale var mı? Var. Ama azmış. Biraz daha alalım. Şöyle. Çünkü arkadaşlar End'i de oraya gidince anlatsam daha iyi olacak diye düşünüyorum. Bir kafa karışıklığı. Aha gece oluyor. Abi ben Nether'a End'e geçeceğim. Gece olmazsa umurumda mı sizce? E değil. Şuradan da biraz yaprak yine toplayabiliriz aslında. Ve e, şurada köylülerimize bakarak şeyi de anlatayım. Bakarsanız arkadaşlar kaska bak. Kırılmazlık, ateş koruması dört, su adaptasyonu, tamir. Bu zaten tamir canı bitmiş gibi görünüyor ama dediğim gibi Badlion Client'ten görünüyor. Pantolon yaptık on numara. Koruma dört, kırılmazlık ve tamir. Ayakkabıda zaten bu çoğu şey vardı biliyorsunuz. Derin koşucu ekledim ve tamir da sanırım vardı, bilmiyorum. Tamam şurada bir de köylü evimize bakalım ondan sonra gideyim. Full aydınlık şeyi açık arkadaşlar bu arada videoda karanlık görünmesin diye. Şuna da bir isim vermedik gitti. Ne yapıyorsunuz lan? Aa, nasıl ya? beş tane kö... Lan? E dört yatak var. beşinci köylü nasıl olmuş lan? Burada ben uyuyacağım kardeşim. Nasıl oldu arkadaşlar o ya? Yorumlarda yazın. Allah Allah enteresan. beş tane köylü var. Neyse buradan arkadaşlar bence biz yakın zamanda şu üç tane mesleği olmayan köylüyü getirelim. Yine bir kitap veya muhtemelen onu canlı yayınlarda yaparız. Arkadaşlar e, videolarda genelde böyle sıkıcı işleri yapmak hoş olmuyor. O yüzden canlı yayınlarda siz de olduğunuz için muhabbet edebildiğimiz için sıkıcı olmuyor. O yönden efsane oluyor. Twitch nokta T V Ali Deniz Şenpotuk. Şimdi Nether'a bir geçelim. Sonra End'imize gidelim. Bazı sıkıntılar orada, onları göstereyim. Abi Nether'ımıza geçtik şu taraf. Burayı da yakın zamanda şu yolu iyice kazıp artık kazmamızı da tamir edebileceğiz ya canı düştüğünde. Hiç problem olmuyor. Orada çanklarım az mı ya? Ve şöyle bir bakayım abi Wither iskelet çıktıysa da. Çünkü o yani e, kafada toplamamız gerekiyor biliyorsunuz. Çıktıkça da onları şöyle çekeyim kendime.
Bir de düşünsenize ikisinden de birer tane kafa çıkıyormuş ve Wither iskelet kesebiliyorum. Yok abi bir tanesinden bile. Bu senden bari çık lan hadi. Çıkmadı abi maalesef. Kemiği at ya. Bunu da meşale yap gene. Kömür yanımda durmasın. Neyse. Buraları adam edeceğiz arkadaşlar. Her yeri, şunu da canlı yayında yapmıştım. Her yeri şuraya yaptığımız gibi şu bunların spawn olabilecekler alanları bu şekilde yarım blokla kaplayacağım ve chunkları da kısacağım. Çok uzaklarda spawn olamasınlar diye. Biliyorsunuz yüz yirmi sekiz blok içerisinde spawn olabiliyorlar. Ha, onun da sıkıntısı neyi yaşadık abi biz? Onu da göstereyim hemen. End'e bir geçelim. Yayında arkadaşlar biraz kafamı karıştırdı. Abi yüz yirmi sekiz blok iki yüz yapmana gerek yok bilmem ne falan. Onlar öyle derken benim de kafa gitti. Biz buradan mesela burası kaç arkadaşlar? yüz, yüz siz şu an göremiyorsunuz ama yüzüncü şöyle yapayım arkadaşlar geçici olarak da. Şurada yüzüncü görüyor musunuz? Yani böyle aşağı yukarı böyle gittiğimizde yüzüncü. Böyle gidersek benim kafamı karıştırıyor. Yok arkadaşlar iki yüz yapacağım bilmem ne falan derken iki yüzüncüye yapmışım. iki yüz blok ara bırakıp yapmak yerine şu ilerideki iki yüze tabi. Ona da nasıl çözüm bulduk? Bu arada şurada da X P'ler varmış. En son uçup uçup gittiydim. Ona da nasıl çözüm bulduk? Yaptık bir şekilde. Hem şuraları aydınlattık. Orada spawn olamıyor gördüğünüz gibi. Hem daha buraya geliyorsun. Burada chunkları şöyle beşe falan düşürüyorsun, dörde beşe. Hepsi burada spawn oluyor. Hiç problem olmuyor. Ben şimdi bunlara vurmayacağım. Düşman edinmek istemiyorum. Şöyle bir göstereyim abi size. End sistemimizi. Enderman sistemimizi. Bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde geliyorsunuz. Orada spawn oluyorlar. Bu tarafa doğru yardıranzi yardıranzi. Endermite'ımız var yukarıda. Biliyorsunuz klasik. Artık bu arada şunu şöyle yukarı alabilirim. Klasik herkesin bildiği Enderman farmı. Aslında bildiğiniz gibi bunun böyle yukarıdan düşmelisini yapmak istiyordum. Fakat onu Modsuz'un yeni sezonda... Aa, envanterim nasıl doldu lan? Modsuz'un yeni de sezonuna başladığımızda yapalım diyorum arkadaşlar. E, çünkü burada çok uzun gitmeyebilir o farm zaten. Hani şimdilik yapayım da e, yayınlarda falan oynuyoruz. Tecrübeye, tamire falan ihtiyacımız oluyor diye yaptım. Şimdi böyle gayet güzel arkadaşlar. Şimdi vurmayacağım da. Bunları kendime düşman edinip yanıma ışınlansınlar istemiyorum. Biraz burası dar oldu arkadaşlar. Burayı kendi kafama göre genişleteceğim. Işınlanırlarsa da buraların üstüne falan. Işınsın, ışınlansınlar abi. Yapacak bir şey yok. İnşallah şuna ulaşamazlar. Endermite'a. Geri Endermite çıkarmak çok zor bir şey değil. Bu arada yayında gidip onu izlemelisiniz abi. Tekte. Belki de kesinti kesip koymuşumdur. Bu kadar fazla oldu sanki ya. Arkadaşlar tak diye Endermite çak diye tekte spawn oldu. Survival'da yapıyoruz. Şimdi ooo yuh. Şöyle koysam burada dar mı olur ya? Yok abi. Yalnız işte sıkıntı şu, ben bunu böyle koyuyorum ama Enderman spawn oldu mesela. Şöyle bir ince at. Burada spawn oldu mesela. Şöyle ışınlandı mesela. Buradan buna vurabilirim. üç blok uzaklıkta değil sonuçta. Ona engel olmak adına bence şöyle yapabiliriz abi. Bunun üstüne ışınlanmasınlar.
Olabilir mi? Aa, ben birine mi baktım? Muhtemelen yanlış şöyle yap, F beşteyken birine baktım abi. Baksana bu kesinlikle bana geliyor. Şimdi aslında buraya da üçer tane üçer tane halılar koyarsak üstüne ışınlanamazlar değil mi? Çünkü ben bunların üzerine de ışınlandıklarına eminim. Bak benim yanıma ışınlanacak birazdan. Allah bak. Oha be, iki üç tanesi. Yalnız korktum ha, iki üç tanesine bakmışım. Şu uçayım silinsinler de. Vay, endimiz uzaktan güzel görünüyor ha. İnşallah Endermite'ımıza kıymazlar arkadaşlar. Yani ne diyeyim. Şöyle bir inelim. Şimdi biraz size nasıl çalıştığını göstereyim. Burada bu örsü de buraya getirdim. Kılıca büyü basmayı unuttum zannettim. Halbuki unutmamışım. Buralara meşale konmuyor maalesef. O yüzden zaten aydınlık. Envanterimi de şöyle dolduruyorum arkadaşlar. Sonra başlıyorum bunlara vurmaya. Biliyorsunuz zaten Enderman farmının nasıl çalıştığını. Sonra söylemeyi unuttuğum başka bir şey var mı diye düşünüyorum. İşte Endermite, te Endermite tekte çıktı o ara, millete drop oluyordu. O yüzden bir kafa gitti orada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir baktım chat'e herkes drop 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 yazıyor. Orada çok acayip olmuştu. Şurada bir otuz seviyeye geçelim. Bu arada ne oldu oğlum? Üste falan ışınlanmıyorsunuz değil mi ya? Öyle bir şey yapmayın. Üste su atarız arkadaşlar. Şimdilik dursun hele. Üste böyle su koyarız. Yanlardan akar. Vallahi otuz seviye olduk. Ben gidiyorum. Zaten ihtiyacım yoktu ama. Biraz da kasalım. Ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın mesela. Yani şuradaki bir blokluk yerde spawn olmuşlar. Yani gerçekten inanılmaz. Hop aşağı düştü. Kendi hatam abi. Yani çete iki yüzdü, yüz yirmi sekizdi abi, gerek yoktu. Şöyleydi böyleydi derken bir baktım abi iki yüz blok uzağa gitmek yerine iki yüzüncü bloğu yapmışım kafa gidince. Bir de abim gelmişti tam olarak, konuşuyorduk, sohbet ediyorduk. Abim gelince de onunla muhabbet ederken bir, iki, üç, dört diye sayamadım. X Y'sinden alayım üstüne koyayım falan filan derken. Neyse abi öyle işte. Şimdi hop. Haydi be. Oraya da bir tane meşale atmak lazım. At bakayım buraya da. Başka burada şurada spawn olabilir. Gerçi chunkları kısıyoruz ya arkadaşlar. Chunk oraya gidip beş yaptıktan sonra hiçbir problem olmuyor. Yine de ben şuralara az da olsa meşalele atmak istiyorum. Bir sürü meşale getirdik yanımızda zaten. Bu tarafta spawn olamasınlar. Şuraları da arkadaşlar topraktan yapmıştık yolları. Bir daha ende hiçbir şeyi topraktan yapmayacağım. <laughs> Bir topraktan yapayım dedim abi. Hepsini ellerine almışlar, geziyorlar ortalıkta ya. O kadar sinir bozucu ki. Oradan oraya oradan oraya taşıdılar toprakları. Terbiyesiz herifler. Şöyle meşale atıyorum buralara. Karnı acıktı, bir türlü yemeği yemeye çalıştı, bir türlü meşaleyi koymadı bu, bu yüzden. Yakında bir yine End City macerası yaparız muhtemelen. Bir End yağması böyle kanadımız falan da var ya, artık daha hızlı yaparız. Ama ben diyorum ki öncelikle şu feneri bir Wither'ı keselim de bir fener craft edelim arkadaşlar. Şu, şu işlere de atayım meşale şöyle. Ha, dediğim gibi biraz atayım da şimdilik hani bunlar ne olur ne olmaz. Yoksa Chunk'ı beşe bir getiriyorsun abi. Hiçbir şekilde zaten yakınlarda spawn olamıyorlar. Ama işte mesela onu serverda yapmak Burada yaptık ama gerçi zaten modsuzda da o hatayı yapmayız. Server'da sen ne kadar kısarsan kıs chunk'ı abi. Server'ın chunk'ları var kendi. Her türlü otomatikman uzaktaki çalışıyor. Sen chunk'ları istediğin kadar kıs diyebiliyorum. Baksana her yere toprakları getirip getirip koymuşlar. Ben onları yol olarak yapmıştım. Terbiyesiz endermenler. Kesin şuralarda spawn oluyor. O kadar yakın mı? Bak buradan görünüyor, görüyor musunuz end, port, e, end sistemimiz. Enderman sistemimiz işte. Sınırsız X P'miz, sınırsız incimiz oldu artık arkadaşlar. Kafa rahat şekilde çalışacağız. Modsuza hazırlık serimiz bu biliyorsunuz. Kafa rahat şekilde modsuza hazırlığımızı yapacağız. Tamam bence yeter, daha fazla abartmayalım. Daha sonra yine yetmezse ışıklandırırız şöyle ileriye kadar. Şu altlarda çok spawn oluyorlar ama. Bir de şuradan adam akıllı bir şunu şuraya bağlayan bir yol yapsa. Kanadımız var tamam ama yine de lazım. Neyse onların hepsini yaparız ya şeyde. Twitch'te canlı yayında ve şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Öyle yapıp replay kayıt almayı düşünüyorum. Bu sefer biraz amatörlüğüme geldi. Replay kayıt almayı unuttum. Yatağım da yanımda varmış. Bunlar hemen daha gece olmadan yatıyorlar. Şimdi şu meşaleleri bir eve atalım, hem de evde uyuyalım. Koyunlara da ihtiyaç oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Yani halı yapmam gerekti. Koyunlardan biraz kırptım da aldım. Yalnız bunlar end için end'e özel bir şey de yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurada bir stek yanımda kalsın. End'e özel bir sandık yaparız. Şurada bir uyuyalım abi. Hem yağmurda dinsin. Sonra şu demir farmımıza ve mob farmımıza da bir bakalım. Hani şey yapalım diyoruz. Demir farmı bir çalışır gibi oldu. Geri durdu gibi oldu. Fener yapmayı düşünüyoruz ama bakalım demir farmımız. Gerçi şu anlık yetecek kadar var. Hiç yetmedi. Zümrütten bir fener de yapabiliriz arkadaşlar. Mesela canlı yayında paso zümrüt yardırırız. Zümrütten feneri de videoda yaparız mesela. Ve uzaktan görünmeye başladı demir farmı. Şu mob farm'a da uğrayacağım bir de. Tamam abi, bir telaş yapıyorlar yine. Bakayım birikmiş mi? Sonuçta buraya birikmiş olması gerekiyor. Komple almıştık. on iki tane. Hani kafasına göre spawn oluyor. Kafasına göre olmuyor. Geçenlerde yayında geldik şuraya oturduk abi. Şurada bataklık varmış lan bu arada. Oo, slime falan istersek. Geçenlerde geldim abi yanında. Şurada şöyle bekledim. Spawn olmasını. Ve spawn oldu. Golem. Hiçbir şey yapmadan. Bizim sp- spawner şey işte demir farmı kafasına göre çalışıyor abi. Bir müddet bekleyeceğim bakalım ne olacak. Bunlar yine kafasına göre çalışmıyorlar abi yani. Ben bu demir farmını an... Aa, şuradaki korkmuyor ha. Telaş yapmıyor, gördünüz mü şuradakini? O niye telaş yapmıyor? Soğukkanlı. Oo. Arkadaşlar olayı gördünüz mü? Oraya bir çıkıp bir kontrol edeceğim. Soğukkanlılıkla zombiye bakıyor lan. Hayırdır la diyor herhalde. Oranın e, bir şeyini kırmayı mı unuttuk? Ne yaptı? Ama bir tane spawn oldu abi eminim. Bak bu hiç telaş yapmıyor, görüyor musunuz?
E yok. Açık abi. Bu nereye çıkmış ya? Sen nasıl havada duruyorsun yeğenim? Bununla ilgili mi bir sıkıntı? Yo, daha önce baktığımda bununla ilgili de sıkıntı yoktu. Bu da telaş yapıyordu ama. Millet bir sürü teori üretti. Hiçbiri olmadı. Yayında kendi kendine çalışmaya başladıydı abi. Hiçbir şey yapmadan. Altı boş değil. Üstten de kontrol edemem şimdi. Dur bakayım abi. İpeksi varmış bunda. Köylü S A. Bunu da kırarsam sen çıkacaksın değil mi? Sen niye buna telaş yapmıyorsun köylü? Baksana abi bak. Şuraya koy toprak kır. Gördüğünüz gibi ora boşluk. Şu alttaki camı şuradan almaya çalışayım da. Ha, ha. Telaş yapmaya başladı sanırım. Aynen aynen aynen. Aklı başına geldi. Bak bu da telaş yapmaya başladı. Şimdi bir bekleyelim. Kitlenmiş böyle fokuslanmış zombiye bakıyordu. Ne olduğunu anlayamadı herhalde. İşte bunlar telaş yapacak ki golem spawn olacak. Bu sefer de bu duruyor. Olaya bakar mısınız arkadaşlar? Niye duruyorsunuz abi siz? Sorun ne? Problem ne? Bu bir de bir on yedi özel biliyor musunuz? Hiç güncellemedim. Hani yeni güncelleme geldi desek. Ben bir on yedi özel yaptım bunları. Çatır çatır spawn oldular bıraktım. Şimdi ne demir kasmamız gerekiyor. Bu sefer de bak bu hareketsiz şekilde. Yani hareketsiz beklemeleri, beklemeleri de çok enteresan zaten. Niye hareketsiz yani değil mi? Oğlum cins misin lan? Hah hadi. Bu da telaş yapmaya başladı şimdi. Bu sefer de şu mu duracak? Bu sefer de şu durdu. Yo. Tamam bir telaş yapıyor gibi hepsi. Ne uğraştık şu demir farmıyla ya. Bence şimdi geliyor golem abi, bekle. Dağların dumanı yok yarın imani. Hepsi telaş ediyor ama hiçbir şey de olmuyor. Neyse ben bunları salıyorum arkadaşlar. Hatta şu içindeki demirleri falan da alayım. Da spawn olursa eğer görelim. Gelincikler dursun. Hatta gelincikler de ver abi. Gelincikler de şöyle dik. Toprağa dal. Bunun içinde biz bir şey bıraktık mı? Yok abi. Şu toprakları buraya atayım da demirler de hadi burada dursun. Belki bir şey lazım var. Bir de şu mob farmımıza bakalım diyeceğim. Bak bu sefer yine mi duruyorsun lan? Oğlum adam uyuz etmeyin lan. Ee, yanımızda meşale biraz varmış. Şurayı aydınlatalım da belki gece olunca hani A F K bırakıyoruz ya. Burası yüz yirmi sekiz blok uzaklıkta değilse burada da spawn oluyor olabilirler. Ve e, mob farmımızın verimliliğini geceleri düşürüyor olabilir arkadaşlar. Aa! Bak şimdi izleyin abi nasıl bozacağım orayı. Bak şunu ver. Buraya koy, geri kır, bozulacak. Gördünüz mü? İşte Minecraft'ın böyle bir olayı var.
Buraya aşağı doğru aktı su ama. Oo, buralar da garipmiş. Kendi kendine bug'a girince bir şey olmuyor ama siz kırıp geri koyarsanız fıttırıyor. Burada demirler falan varmış. Biz demir farmı bence bizim için işlevini gördü ya. Bir tane demir, demir fe-, demirden fener yapabiliriz. O kadar vardı diye hatırlıyorum. Yoksa da zaten yine demir topluyoruz. Maden falan yaparız. Yine böyle bir elmas, yüz elmas cevher, iki yüz elmas cevher tarzı şeyler yapayım diyorum. Onu da canlı yayında toplayayım diyorum. Herkesin gözü önünde. Canlı yayının bu olayı güzel işte abi. Mob farmımız ne durumda? Hiç bu tarafa yaklaşmadığımız için muhtemelen hiçbir şey spawn olmuyor, düşmüyor ama. Arkadaşlar bir gün falan A F K bıraktım üç dört saat. Hala onun, e, şeyi kullanıyoruz yani. Şu okları falan al abi, gözünü seveyim. Hala onun oradan çıkan barutlarla fişek yapıyoruz, kullanıyoruz yani. Yetiyor da artıyor bile diyebilirim. Şimdi bunları şöyle at bakayım. Şu okları direkt çöpe giden bir şeye bağlamak istiyorum ama bir şeyler spawn olup düşmeye başladı. Abi şu okları köşeye falan atayım. Burada zaten bir şey spawn olmuyor. Şu sekiz tane kalsın bende. Zaten sonsuzluk var. Burada bir şey spawn olmadığı için. Aha, yanlışla bir şey mi attım lan? Yatağıma atmışım. Allah'ım şansa bak. Tamam. Şurada biraz şeker kalmış. Şekeri de at. Ne yapacağım ya? Şunu da at. Tamam abi, bu da güzel bir şekilde çalışıyor. Biz şurada A F K bırakıyoruz genelde. Şuraya giriyorum abi. Tatlı şekilde A F K bırakıyorum. Hatta bir iki dakikada burada duralım bakalım ne kadar düşüyor. Burada A F K kalkarken size de şunu söyleyeyim. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğiniz gün kesin olmamakla beraber ama akşam saat sekiz sekiz buçuk gibi yine Twitch'te canlı yayında bu survival serimizi oynuyor olacağım muhtemelen arkadaşlar. Yani gelirsiniz canlı yayın, zaten Instagram'dan da duyurularını yapıyorum. Instagram adresini de açıklamada bulabilirsiniz. Instagram'dan da duyurusunu görüp gelebilirsiniz. Bence yeter abi. otuz kırk saniye bile beklemedik ama şimdi onlar spawn olmuştur, düşmeye başlamıştır derken bak düşmüş harbiden. Spawn oluyorlar, tek tük düşüyorlar. Ee, yerden de bayağı yüksek yaptım ama yine de aşırı verimli olmamakla beraber verimli abi. Gerçi iyi ya. İşte akmazsa da damlıyor denir ya. Tek tük düşüyor gördüğünüz gibi. otuz saniye bile anca A F K bıraktık. Bırakmadık yani. Güzel. Bence güzel. Tamam. Şimdi şuradan bizim base'e doğru uç, doğru yere uçuyorum değil mi? Base'e doğru uçarken şurada da arkadaşlar görüyor musunuz? Burada da sualtı tapınağımız var. Biz şurada bir yerde Ocelot bulmuştuk arkadaşlar. Aa! Lan bir, iki, üç. Niye bu kadar çok Yunus var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane falan Yunus var. Sebep? Wow. Hızlıca yüzüp buraya çıkıyor. Ocelot kapatmıştık buraya da silinmişlerdir değil mi? Aa yok. Abi ben buna, bu nadirden değildi sanırım. Bir tane de şurada var. Ama isim vermezsek bunlar e, renk mi değiştiriyor? Siliniyor muydu? Öyle bir şey oluyordu. E, silinmediklerine göre ben çok uzaklaştım. Demek ki silinmiyorlar diye yorumlayabilirim. Evden iki tane kova getireyim. Onları alayım. E, bizim şurada göllerin birine bırakalım. İsim versek mi vermesek mi kaybolur mu bilmiyorum ama abi ben daha önce isim vermedim onlara ve kaybolmamışlar. Ben bunu neye bağlarım? Kaybolmuyorlara bağlarım. Bu arada gece doldu ya.
Çapayı da yanımda gezdiriyorum ha. Şurada bir yerde ben yatayım da öyle gideyim. Şu koyunların orada. Hop. İyi geceler dostlar. Hop günaydınlar. Çapayı yanımda gezdirmeme çok gerek yok değil mi? Nerede lan çapa? Ha. Bunları neyle çoğaltıyorduk arkadaşlar? Onu, onunla dair hiçbir fikrim yok. Gel bakayım Junior sen. Oo. Bir tane de sarı vardı ya demin. Hah. Sarı mı pembe mi? Bunların hangisi nadirdi hiçbir fikrim yok ama. Aa bunlar evet buna saldırıyorlar arkadaşlar. Bunlar evcilleştirme falan var mı? Bakarız abi. Ona göre yaparız. İki tane mi sadece? İki tane ocelot'un. Bir tane de sarı vardı ya. Öyle hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum? Bu arada su adaptasyonu var ama solungaç yok abi kaskımızda. Neyse en azından bu tarafta ocelotlar çıktığını biliyoruz. Bunları neyle besliyorduk abi? Hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Canlı yayında da sorarım da yine de siz yorumlarda yazın. Ben bunları bizim evin önünde şöyle dere gibi şura var bir. Böyle göletimiz arkadaşlar. En yakın bura geldi aklıma ama bunlar sadece bir blok derinliğinde ya. Ölüp etmezler değil mi? Ne alaka gerçi abi. Ya da dışarı çıkabilirler mi? Bunu bırak. Bunu da bırak. Ha dışarı çıkıyor geri giriyor kendi kendine öyle mi? Ne kadar değişik hayvanlar ya. Biraz karidese benziyor. Çok sevimli diyemeyeceğim ama. <laughs> Burada bunlar da full yetişmiş. Yüzüyorlar abi yok. Geziyorlar kendi aralarında. Bunları besleyip çiftleştiririz, çoğaltırız. Burayı full ocelot yeri yaparız. Öyle arkadaşlar. Ben yavaştan isterseniz videomuzun sonuna geleyim. Enderman Farm'ı yapacağız yapacağız diyorduk. Onu da aradan çıkarmış olduk. Güzel oldu. Dediğim gibi canlı yayınlarımıza gelip canlı olarak seyretmek istiyorsanız arkadaşlar belki modsuzda da o şekilde yapacağız. Twitch nokta tv slash Ali Deniz Şenpotuk adresimize gelebilirsiniz. Zaten açıklamada linkler var. Diğer videoda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.